Arkadaşlarım selamlar, ben İsmail Hoca, namı değer SML Hoca Matematik. Şimdi gençler, bu videoda şöyle bir duyuru yapacağız sizlere. Yeni bir kanal açtığımın duyurusunu zaten topluluk kısmından yapmıştım. Bir de video aracılığıyla yapmak istedim gençler. Daha detaylı bir duyuru olacak bu. Yeni kanal açtım. Yeni kanalın konsepti eski kanalla yine aynı olacak. Yine eski kanalın ismini kullanacağım. Sadece sıfırdan başlayacağım gençler. Şimdi neden böyle bir şey yapma ihtiyacı hissettik hocam? Yani durup dururken. Şimdi gençler biliyorsunuz ki YouTube kanallarında bazen böyle YouTube algoritmasında YouTube sizi bir nevi gömebiliyor gençler. Yani algoritmada sizi derinlere atıyor ve videolarınız önerilmiyor. Bu tarz olaylar araştırdığım kadarıyla farklı kanallarında başına gelmiş ve hani ben bunun neden olduğunu bilmiyorum. Lakin bazı tahminlerim var. İşte yaklaşık 2 sene önce bu kanalın çalınması ve çalındıktan sonrasında çalan kişilerin belli başlı 5-6 tane video yüklemişlerdi ve o videoların altına da bazı indirme linkleri koymuşlardı. Bu indirme linkleri de virüslü indirme linkleriydi. Dolayısıyla da algoritma, yani algoritma dediğimiz şey bu bilgisayarın başında duran insanlardan bahsetmiyoruz. Aa bak bu kanal böyle bir şey yapıyor, o zaman biz bunu cezalandıralım tarzı değil. Bu tamamen bir algoritma ve bu algoritma bu dosyaların indirme linklerinin virüslü olduğunu fark ettiği için yüksek ihtimalle hani bu kanal zararlı yazılım indirme konusunda kullanıcıları yanıltıyor. Kullanıcıların bilgisayarlarına zarar vermek istiyor. Kişisel hesaplarına zarar vermek istiyor diye yüksek ihtimal ben bundan dolayı olduğunu tahmin ediyorum. Kanalı cezalandırmak adına diyelim. Yani tırnak işareti içerisinde söylüyorum. Cezalandırmak adına bu kanalı tarihin derinliklerine gömdü diyebilirim. Çünkü gençler şunu fark ediyorum. Bundan 3 yıl önce, 4 yıl önce paylaştığım videolar daha fazla öğrenciye hitap ederken şu an tabiri caizse mesela örnek veriyorum 2025 sorularını <laughs> YÖSYM'den çalsam ve bunların videolarını çeksem şu an kimsenin haberi olmayacakmış gibi hissediyorum. Doğal olarak bu işi biz yapıyoruz. Yani YouTube'dan öğrencilere hitap etmeye ben 2018 yılından itibaren başladım. 2018 yılından bu zamana gelene kadar işte yaklaşık 240 bin tane öğrencimiz bize abone oldu. Tabi bunların içerisinde az da olsa öğretmen de var. Abone oldular, izlediler, sınavlara girdiler. Benim anlatımlarım sayesinde belli bir yere gelen öğrencilerim var. Bunları teşekkür mesajlarından çok rahat, çok net bir şekilde anlayabiliyorum. Allah razı olsun herkesten. Lakin şöyle bir durum var. İlk yola çıkıştaki amacımız öğrencilere hitap etmekti. Lakin şimdi böyle bir yol var ve bu yolda da YouTube bize bazı aksilikler çıkardı. Bu aksiliklerden kaynaklı da bu yola devam etmenin de bir anlamı yok.
YouTube'u bırakıyor değilim. Sadece yeni bir kanal açtım. İsmi cismi her şeyi aynı. Sadece logo kısmında falan bazı düzenlemeler yaptık. İşte yeni bir mail hesabıyla bu işi yaptık ki hani tekrardan o eski cezalandırma olayına takılmayalım diye. Bundan kaynaklı sevgili arkadaşlar yeni kanalı açtık. Yeni kanalda video çekimlerine devam edeceğiz. Hocam eski kanal ne olacak? Bu böylelikle kalacak mı? Şimdi eski kanalda da şöyle durumlar söz konusu. Biliyorsunuz çıkardığımız kitaplarda QR kodları da basıyoruz. Bu QR kodlarını okuttuğunuz takdirde yine eski kanala yönlenecek. Eski kanaldaki videolar silinmeyecek arkadaşlar. Onlar olduğu gibi kalacak. Yani eski kanal izlenmeler babında yeni kişiler geldiği takdirde veya işte videoları izlemek isteyenler olabiliyor. Eski videoları sonuçta orada da yani 1500'e yakın video var. O, sildiklerimiz dahil 3000'e yakın video olmuştu gençler. Sildiklerimiz derken 2022 yılında biliyorsunuz acil matematik, acil yayınlarının videolarını silmiştik. Bundan kaynaklı da 1200 tane falan video kaybına uğradık. Bunlarla beraber bir sürü video var. Oradaki içerikler hocam anlatılmış dersler yani. Neden çöp olsun? Neden ben bunları sileyim? Eski kanaldaki videoları yeni kanala taşımak başlı başına aşırı derecede zor. Yani bir günde maksimum 10 tane falan videoyu taşıyabilirim. Bunların işte yeni kanala geçişteki video ayarları olsun, kapak fotoğrafları olsun, bunların yayınlanma tarihlerinin ayarlanma kısmı olsun. Bunlar çok meşakkatli işler olduğu için ben yeni çektiğim videoları, bu süreçten sonra çekeceğim videoları yeni kanalımda yayınlayacağım. Eski kanaldaki videolar duracak. Eski kanala yeniden bir içerik üretecek misiniz hocam? Yeniden dersler anlatacak mısınız hocam? Ona da ilerleyen süreçlerde karar vereceğim ama şu an kafamdaki fikir evet devam edeceğim. Ara sıra oraya motivasyon videoları olabilir veyahut işte öğrencilere çeşitli taktikler verdiğim videolar olabilir. Yine orada da videolar yayınlanmaya devam edecek. Ve açıkçası hani %70 %80 yeni kanaldan devam edeceğiz. %20 %30 civarında da eski kanalda bazı içerikler yayınlamaya devam edeceğim. Bu ilerleyen süreçte daha da rayına oturacaktır. Daha da temiz bir şekilde işleyiş gerçekleşecektir. İki kanalı birbirine ne kadar böyle algoritmasal olarak entegre etmemeye gayret göstersem de iki kanalda da videolar yayınlamaya devam edecek. Ama bu videoların %70'i %80'i dediğim gibi yeni kanalımda oluşacak sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii bu videoyu yayınladık. Artık ne demek istediğimi de bir tam oturtalım zemine, tam rayına oturtalım. Yani şundan kaynaklı yeni kanal açmaya karar verdim açıkçası. Hocam şimdi bu işin motivasyonu bu. Yani ben şu an bir odada oturuyorum. Karşımda sadece bir tane kamera var. Olan biten bu. Ve ben burada aslında bakarsan teorik olarak kendi kendime konuşuyorum. Ama hani günümüzün getirdiği teknolojiyle sen şu an konuştuğum, şu an söylediğim, hislerimi paylaştığım videoyu sen aslında daha sonrasında izleyebiliyorsun ve etkileşime geçebiliyoruz.
Yani eğitimde biz bunu eğitim amaçlı kullanıyoruz. Şu an YouTube kanalımızın olmasının sebebi eğitim amaçlı. Farklı bir sebebi yok. Şimdi ben kimi eğiteceğim abi? Beni izleyen öğrencileri. Tamam, çok güzel. Ben de sizden çok şeyler öğreniyorum. Ama hani etkileşimimiz buna dayalı olduğu için beni ne kadar çok öğrenci izlerse, ne kadar çok benimle etkileşime geçerlerse, ne kadar çok yorum görebilirsem, öğrencilerin benim için hissettiği duyguları veya örnek veriyorum çocuk bir soruyu anlamıştır veya anlamamıştır, oraya bir yorum atıyor ve beraber tartışıyoruz. Bazen öğrenciler kendi aralarında tartışıyorlar. Ben bunları gördükçe mutlu olan birisiyim ki inanın bana bu işi yani benim gibi yapan diğer hocalarınız da aynı şeyleri hissediyor. Yani ne kadar izlenme sayıları çok olursa diyor ki işte ben bu kadar öğrenciye hitap ediyorum. Bu çok değerli bir şey. Ama ciddi anlamda son 1,5 senedir YouTube algoritmasıyla bir savaş içerisinde olabildiğince elimden geldiğimce videolar çekiyorum, dersler anlatıyorum. Ve bu iş için gerçekten kendimi veriyorum, kendimi yıpratıyorum. Ama bunun karşılığında algoritmasal sebeplerle izlenme sayıları düşük olduğu takdirde de tabii doğal olarak motivasyonum kırılıyor. Bundan kaynaklı yeni bir kanal açarsam belki hani oraya algoritma bir etkide bulunmaz ve bu etki de bulunmama haliyle beraber daha çok izlenme sayılarına ulaşabilirim veya videolarımı normal standart düzeyde, aynı diğer kanallar gibi standart düzeylerde öğrencilerin karşısına çıkarırsa ben daha fazla öğrenciye hitap edebilirim fikriyle yeni bir kanal oluşturduk. Umarım doğru bir fikirdir, umarım doğru yoldayızdır diyelim. Yeni bir kanal oluşturduk. Sizden ricam bu yeni kanala yönelmeniz sevgili arkadaşlar. Orada beni desteklemeniz, hem abone sayısı olarak hem video beğenileri olarak hem de yorum olarak yeni kanala yönelmeniz ve bu kanalı tekrardan eski gücüne kavuşturmanız sevgili arkadaşlarım. Bunu ancak siz yapabilirsiniz. Ben tek başıma sadece burada video çekebilirim, ders anlatabilirim, sizlere daha fazla yardımcı olmaya çalışabilirim. Ama bu kanalı canlandırıp daha fazla kişinin haberdar olmasını ve benim tekrardan motivasyonumun yükselmesini sağlayacak olan yine sizlersiniz. Bir başkası değil sevgili gençler. Bundan kaynaklı yeni kanala, hani bu videoyu görenler en azından yeni kanala gelin, abone olun, videoları beğenin ve yorumlar yazın. Tekrardan eski canlılığına kavuşturalım sevgili arkadaşlar SML Hoca Matematik kanalını. Evet gençler, şimdi yeni kanalla alakalı hocam yeni bir projeniz var mı? Valla yeni projeler var, kafamda çok güzel şeyler var ama dediğim gibi bu işi yapabilmek için ciddi anlamda gençler, şimdi empati kurmaya çalışın, ciddi anlamda bir motivasyon gerekiyor. Çünkü Hani düşünsene ya, bir odada ders anlatıyorsun. Bir odada ders anlatıyorsun. Ve eski kanala göre düşündüğümüz zaman, yani SML Hoca Matematik şu an bunu izlediğiniz kanal veya işte aynı videoyu yeni kanalda da yayınlayacağım. Eski kanalımızda şimdi abi düşünsene, 1 saatlik video çekiyorsun, 1,5 saatlik video çekiyorsun ama YouTube algoritması bu videoyu tarihin derinliklerine gömdüğü için sadece öğrencilerden arayıp da o videoyu bulanların karşısına çıkıyor. Ve bir sene belki de kanalda video kalıyor ama izlenmeler inanılmaz derecede düşük. Bu gerçekten motivasyon eksikliğine sebep oluyor videoyu çeken veya ders anlatan hoca açısından. Yani benim açımdan ciddi anlamda motivasyon kaybı sağlıyor. Ama yeni kanalda bu motivasyonumuzu yükseltirsek ciddi anlamda harıl hurul benim geçmişte de yaptığım gibi dersler anlatmaya, sizler için faydalı olabilecek işler yapmaya, bu işlere imza atmaya ben canı gönülden hazırım. İnanılmaz derecede motiveyim şu an. İnşallah sevgili arkadaşlar olacaktır diye düşünüyoruz inşallah. Şimdi yeni kanalda hocam neler yapacağız? Şu an kendime çeşitli dokümantasyonlar hazırlıyorum. Yani dokümanlarımız neredeyse hazır. AYT matematik adına çok güzel işler yapacağız. Kritik noktalar vereceğim ben size ve bu kritik noktaları sevgili arkadaşlarım sınavlarınızda direkt olarak karşınıza çıkabilecek kritik noktalar olacak. Ve bu kritik noktalarla alakalı yine sınavda karşına çıkabilecek AYT matematikte konu konu olacak şekilde ben sana çeşitli sorular çözeceğim. Ama çok değerli videolar olacak, çok değerli dersler olacak. Yani videoyu izledikten sonra kesinlikle şu cümleyi söylemeyeceksin. Yani hani bomboş bir dersi demeyeceksin. Kesinlikle verimliliği üst düzey olacak şekilde çok güzel dokümanlar hazırlıyorum sana. Bu dokümanları da indirme linklerini vereceğim yeni kanalda. Ve çok da güzel dersler işleyeceğiz. Derslerin süreleri yaklaşık olarak 30 dakika, 40 dakika, 50 dakika civarında seyredecek. Bazı derslerimiz 1 saati aşacak ama çok değerli videolar olacak. Bundan adın kadar emin olabilirsin. Bunları yeni kanala yükleyeceğiz. Bunlarla birlikte hem tyt hem ayt için çalışmalarımız olacak. Biliyorsunuz MSÜ tarihi de yaklaşıyor. MSÜ'ye yönelik çalışmalar da olacak. Bunun haricinde sene sonuna doğru yine canlı yayınlarımız olacak. Denemeler çözeceğiz beraber. Hem canlı yayınlarda hem canlı yayınların haricinde normal video şeklinde denemelerimiz olacak. Ve shorts videolarıyla da sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz shorts videolarının artık süreleri de uzatıldı. Yaklaşık 3 dakika gibi bir süre artık shorts videoları olarak kabul ediliyor. Bu 3 dakikalık kısmı da, yani 1 dakikada neler anlatıyorduk, 3 dakikada neler neler anlatırız tabiri caizse. 3 dakikalık shortslarla da sana çeşitli güzel, yine o kritik noktalar dediğimiz noktalardan çeşitli güzel bilgiler vereceğiz. Sınavı kazanman için elimizden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğim yani. Tamam.
Şimdi sevgili arkadaşlar, artık videoyu yavaş yavaş noktalayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni kanala hepinizi davet ediyorum gençler. Sizleri seviyorum. Sınava girecek bütün öğrencilerime de başarılarımı diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve tabii ki her zamanki gibi bol bol matematik çalışmayı da lütfen unutmayın.